Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz kanalımıza. Videonun başında rica edeyim, abone olmayı unutmayın lütfen. Birlikte daha güçlüyüz. Bir kişi bir kişi. Unutmayın lütfen. Bir kişi bir kişi. Bu arada e, güzel bir haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Bizim için güzel, benim için güzel bir gelişme. Bir stüdyo kurduk. Nasipse bundan sonraki yayınlarımızı oradan gerçekleştireceğiz. E, mekanımız güzel, keyifli, ferah. E, oradan canlı yayınlara başlayacağız yakında. Konuklarımızla canlı yayınlarımız, YouTube kanalımızda canlı yayınlarımız olacak. Kasım ayı itibariyle canlı yayınlarda sizlerle buluşacağız. Sizlerle de buluşacağız. Biz stüdyomuzda böyle on kişilik gruplar halinde sizleri de ağırlamak istiyoruz. Çok keyifli bir ortamın olacağını düşünüyorum. Çay sohbetleri demiştik ya. İşte bir gün ben olurum, bir gün Kazım Hoca'yı, Kazım Yurdakul'u çağırırız. Bir gün Abdurrahman Dilipak'ı, bir gün İsmail Hakkı Aydın'ı, böyle tanıdık, eş dost, sevdiğimiz büyüklerimizi davet ederiz. Sizleri onlarla buluştururuz. Bunun nasıl bir yol ile olacağını da zaman içinde sizlere bildireceğiz. Zaten düşüncemiz bir de şu, Kazım Yurdakul'la beraber böyle Anadolu yollarına da düşmek. İstanbul'a yakın civarlarda böyle çay sohbetleri sizler organize edeceksiniz, bizi davet edeceksiniz, bizler de icabet edeceğiz. Burada bir beklenti yok, onu söyleyeyim bu davetlerde. Sizler organize edin. Çayınız olsun, simidiniz olsun, poğaçanız olsun, böreğiniz olsun kafi. Biz muhabbeti katarız, atlar geliriz. Bununla ilgili de bir düşüncemiz var, bakalım nasip olursa. Maksat muhabbet olsun. Maksat gönüller bir olsun ve maksat birlik olalım. Derdimiz bu. Anlatalım, anlayalım, dinleyelim. Velhasılı kelam arkadaşlar, videonun başında bu sevincimi sizlerle paylaşayım istiyorum. Yeni yayın döneminde Kasım ayından itibaren stüdyomuzdan sizlere daha pırıl pırıl bir ortamda, daha ışıltılı bir ortamda hitap edeceğiz. Yayınlarımızı, içeriğimizi geliştirmek suretiyle. Velhasılı kelam arkadaşlar, Yunanistan mevzunu konuşmaya devam ediyoruz ama ona geçmeden önce sizlerle paylaşmak istediğim önemli detaylar var. O kısma geçmeden önce Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili çok çirkin iftiralar gündeme getiriliyor zaman zaman. Bu yeni değil, hep oldu. Şimdi de Türk Tabipler Birliği'nin başkanı Şebnem Korur Fincancı ve bir başka biri daha var. İsmini hatırlayamıyorum. Terör örgütü B K K'nın kanalında bir şeyler zırvaladı. Yani işte Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal silah kullanıyor falan filan gibi şeyler. Yani Türk askerinin böyle bir şeye ihtiyacı yok bir kere. Bir kere hani dersiniz ki Türk ordusu aciz, e böyle şeylere tevessül ediyor. Mümkünatı yok. Türk ordusu aciz değil ki. Türk ordusu şu an bölgesinin ve de dünyanın en güçlü ordularından birisi. Hem operasyonel manada hem teçhizat manasında.
hem de kadrosunun inanmışlığı açısından. Dolayısıyla da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin böyle bir şeye tevessül etmesi, böyle bir şeye yeltenmesi düşünülemez bile. Kaldı ki Türk askeri merhametlidir arkadaşlar. İbrahim Kalın'ın da zaten bu manada bir açıklaması olmuş. Bence hepimizin altına imzasını atması gereken bir açıklama ve demiş ki Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kimyasal silah kullanmakla suçlayanlar alçak iftira şebekesinin parçasıdır. Bunlar terör örgütü P K K'nın cinayetini masum göstermeye çalışan odaklardır ifadelerini kullanmış. Kesinlikle bu cümlelerin altına imza atıyorum. Şimdi dönelim mevzuya. Şimdi Tayfun kısa menzilli balistik füzemiz ses getirdi. Hepinizin bildiği üzere dünya çapında konuşuluyor. Türkler füze yaptı diye. Şimdi menzili beş yüz kilometre küsür olarak açıklandı ama bunun çok daha ötelere gidebildiğini de herkes biliyor. Çünkü bunu yapan onu da yapar. İşte orta, kısa, uzun menzil noktasında Türkiye artık füze yapımında belli bir aşamaya geçmiş, belli bir level atlamış durumunda. Dünya bunu konuşuyor. Sadece dünya değil tabii ki. Yunanistan da konuşuyor. Biliyorsunuz dört yüz elli sekiz saniyede beş yüz altmış bir kilometreyi aştı. Hedefini on ikiden vurdu. Bu çok müthiş bir başarı Türkiye için. Yani on sene önceki Türkiye'ye bakın, bir de şimdiki Türkiye'ye bakın. Savunma sanayimizin geldiği noktaya bakın. Bu bağlamda bence büyük başarılara imza atıyor savunma sanayimize hizmet veren sektörler. Altını kalınca çizelim bunun. Savunma sanayimize hizmet veren sektörler. Bir sürü grup var arkadaşlar. Yani canla başla çalışıyorlar, gece gündüz çalışıyorlar. Türk ordusunun daha güçlü olabilmesi için canla başla çalışan o insanlara selam olsun. Dünyanın dikkatini çekti dedik. Bloomberg füzenin menzilini açıkladıktan sonra komşu Yunanistan'da tabii bir tayfun fırtınası çıktı. Çıkmadı değil. Alarm verildi. Amerika'daki Yunan lobisi Hellenic Leaders Amerika'ya sitem etti arkadaşlar. Amerikan yönetimine sitem etti ve dedi ki Tayfun füzesi testi Amerika Dışişleri için bir sır mıydı? Türkler füze yapımında Ruslardan yardım aldı mı? Evet. Türkler füze yapımında Ruslardan yardım aldı mı? Burada hem sitem var hem de bir soru var. Yunan bir general, kim olduğunu hatırlayamıyorum, yani ismini de bilmiyorum. Bir general Yunan televizyonuna konuşuyor. Diyor ki orada, Yunan hava savunma sistemleri Tayfun'u durduramaz. Türkler Pakistan'la müttefik. Ayrıca Türkler Kuzey Kore'den füze konusunda yardım aldı. Amerika bundan rahatsız ama hareket etmiyor. Bu füzeler çok büyük bir baş ağrısı. Yunan general bunları söylüyor arkadaşlar. Bu füzeler çok büyük bir baş ağrısı ve Türkler Kuzey Kore'den yardım aldı. Yani bir general diyor ki Yunanlı'nın, daha doğrusu general demeyeyim, işte düşünce kuruluşu ya da Amerika'daki lobisi e, Yunanistan'ın, oradakiler diyor ki işte bunlar Ruslardan destek aldı. E, bu general de diyor ki yok, Kuzey e, Kore'den yardım aldı. Yani Türkiye'nin bunu başarabileceğine, Türklerin böyle bir şeyi başarabileceğine adamlar inanamıyor, inanmıyor. E çünkü malum anlattık ya önceki videolarımızda. Bizler yaparız ama devamını getiremeyiz.
Türkler yapar ama devamını getiremez. Niye? Çünkü biri gelir, işte Fransız, Alman'ın, Rus'u bilmem nesi gelir der ki biz size daha iyisini dörtte bir fiyatını verelim der. Türkler de aa karlıymış der. Yapabildiğini kenara iter, verileni, satılanı alır. Bakın. O yüzden derler ki genelde yurt dışında Türkler yapar ama devamını getiremez. Ama bu sefer öyle olmuyor. Türkler yapıyor ve devamını getiriyor. İşte bizim başarımızın aslında öyküsü de burada başlıyor arkadaşlar. Penta Postagma gazetesi. Tüm Balkanları kontrol edebilecek devasa bir Amerikan üssü. Ana plan şu: Rusları ve Türkleri kovmak. Arkadaşlar bakın, tüm bu hazırlıklar işte bu hazırlıklara karşı. Türkiye'nin savunma sanayindeki bu yatırımlar aslında eğitime şuraya buraya da harcanabilirdi. Ama düşman o kadar büyük bir hazırlığın içerisinde ki Türk savunma sistemlerinin de bu bağlamda hazır ve nazır olması, saldırı sistemlerinin de bu bağlamda hazır ve nazır olması gerekiyor. Düşman uyumuyor, su uyur, düşman uyumaz diye çok güzel bir sözümüz var ya. Bizim uyuduğumuz yıllarda düşman uyumadı, çalıştı, plan yaptı. Yani Türkiye'yi bu coğrafyada Ankara ve çevresine hapsetmek odaklı, e, Türkleri ortadan kaldıramayacaklarına göre e, Türkiye'yi biz Ankara ve çevresine mahkum edelim, hiçbir şeye karışmasınlar, hiçbir şeye müdahale edemesinler gibi bir plan üzerinde yıllardır çalışıyor adamlar. İlmek ilmek dokudular. Ne demiştim? yetmiş dört Barış Harekatı'ndan beri biz bir savaşın içindeyiz. Bu savaş bitmedi ve bitmeyecekti. Ama bu savaşın dönüm noktaları, kırılma noktaları olacak tabii ki. İşte o dönemlerden birindeyiz şu anda. Bu savaş bitmeyecek, altını çiziyorum. Ama bu dönüm noktasında Türkiye galip gelecek. Nasıl galip gelecek? İşte ordusuna yaptığı bu yatırım, e, savunma sanayine yaptığı bu yatırım sayesinde arkadaşlar. Bakın ne diyor Pentapostagma? Tüm Balkanları kontrol edebilecek devasa bir Amerikan üssü. Yani kendi e, bölgelerinde Yunanistan sattığı içerisinde bir Amerikan üssünden bahsediyor ve bu Amerikan üssü öyle büyük ve güçlü olacak ki Yunan destekli, Amerika destekli ama Yunanistan topraklarında olduğu için Yunan destekli diyelim biz ona. Tersi aslında. Ana plan şu, bu üsle birlikte hem Rusları hem Türkleri bölgeden kovmak. Bakın, Ruslar biliyorsunuz Akdeniz'e açılma hayali vardır. Bize e, hep bu öğretilmiştir lisede, e, tarih kitaplarında. Bu hayal yani öyle basit böyle işte Ruslar gelecek. Zaten şu anda indi oradan bakarsak, yani Antalya'da Ruslar şu an sıcak denizlere inmiş vaziyette ama öyle değil. O işin görünen yüzü. Bize böyle anlatırlardı. Biz de düşünürdük, ulan derdik. Bu Ruslar demek ki ülkeleri çok soğuk ki gelip Akdeniz'de sıcak denizlerde yüzme hayali gidiyor. O yüzden de buralarda gözü var. Öyle değil işte. İşin aslı öyle değil. Ülkenizi sınırların dışında korursunuz. Amerika dünyayı böyle yönetiyor. Türkiye'de dikkat ederseniz son zamanlarda politikasını değiştirdi, sınırlarının dışına çıktı, sınırlarını böyle koruyor. Rusya da bunu uzun zamandır yapıyor. Ve Suriye ile birlikte ne oldu? Rus donanması Akdeniz'e indi. Şimdi adamların derdi evet Rusları Akdeniz'den atmak ama Burada bir Türkiye var. E, Türkiye de Akdeniz'de. Türkiye'yi de Akdeniz'den atmaları gerekiyor. Burada büyük bir enerji savaşı var. Dün akşam Neslihan Sultan'ın programında da bunu böyle anlattık. Onu da izleyin muhakkak. Orada da önemli detaylar verdim. Verdiğimi düşünüyorum. İzlerseniz iyi olur. Yani e, plan işliyor. Tıkır tıkır işliyor onlar nezdinde. Ama bu planı bozacak olan işte bizim önce kendimize olan güvenimiz, sonra da savunma sanayine yaptığımız işte şu yatırımlar arkadaşlar. Rüyalarına kabus olarak giriyor bu yatırımlar. Tayfun onlara fırtınalar olarak dönüyor. Bakın, bunlar önemli yatırımlar. Bunlar önemli hamleler. Plan bozucu. Daha doğrusu planlar bozulur, yeni planlara sebep olucu hareketler. Planları bitmeyecek. Dedim ya, düşman uyumuyor. Su uyusa da düşman uyumuyor. Yani planları bugün değişir. Bizim hareketlerimiz planları bozar, yeni planlar yaptırır. Bu planlar değişmez. Bunun altını özellikle bir kez daha bir yerin daha altını çizmiş olayım. Şimdi arkadaşlar, Rus basınında Rusya ve Türkiye Avrupa'yı ikiye bölecek diye bir haber var. Türkiye'ye kurulması planlanan gaz merkezi Rusya ve Türkiye'yi e, baz alıyor. Özellikle ikisinin ortak harekatlarını baz alıyor. Ve bu da e, basında, e, Rus basınında şöyle bir haber olarak karşımıza çıkıyor. Rusya ve Türkiye'nin bu hamlesi Avrupa'yı ikiye bölecek. Nasıl olacak bu? Bu yorum e, çok şeyleri içinde taşıyor. E, bu analizin altında çok şey var. Yunan medyasında bu çok uzun konuşuldu. E, Rus basınının bu analizi. Onlar da bunun altındaki baklayı çıkarmaya çalışıyorlar. Anlamaya çalışıyorlar daha doğrusu. Yani daha yakına kadar Türklerle Ruslar savaşma evresindeyken biliyorsunuz FETÖ'nün askeriyede hakim olduğu zamanlarda Rus uçağı düşürülmüştü. Daha sonra bu uçağın FETÖ'cü generaller tarafından düşürülme emrinin verildiğini öğrenmiştik. Gelinen noktada biz o dönemden bugüne baktığımızda çok zıt bir yerdeyiz. Yani savaşma eşiğinde olduğumuz Rusya ile bugün tam bir müttefikliğimiz var. Ama bakıyorsunuz Ukrayna'da destek veriyoruz. Amerika ile de sözde müttefikiz. Yani Batı'yla da müttefikiz. NATO'nun içindeyiz. Öyle garip bir durumun içindeyiz bakın. Şu dönem çok garip dönemdir. Yani şu dönemi okuyabilmek gerçekten gerçekten e, herkesin harcı değil. İnanın o kadar çok yorumcuyu istiyorum ki bahsettiğim yorumcular öyle hani e, onu bunu dinleyip yorum yapanlar değil. Ya asker, asker emeklisi, uzmanlaşmış, sahasında, alanında stratejist, uluslararası nizama, planlara hakim. Hiçbiri şu anda tam olarak yorumlarında net bir sonuca varamıyor. Onu görüyorum şu anda. Çünkü öyle bir garabet dönemin içindeyiz ki, Türkiye açısından söylüyorum. Bu dünya konjonktüründe de böyle ama Türkiye için durum biraz daha farklı. Türkiye şu anda dikkat edin bakın. Yani e, İran Rusya ile işbirliği yapıyor, silah satıyor, şu bu diye İran'a yaptırım üstüne yaptırım geliyor şu anda dikkat ederseniz.
İran'da bu arada Rusya ile birlikte aslında savaşa girmiş oldu. Ukrayna'da, İran'da savaşıyor aslında. Böyle bir bilgi var. İran'ın Ermenistan özelinde bazı e, gizli hareketler içinde olduğunu da biliyoruz. Geliyor kulağımıza bilgileri o bölgeden. Onları da ayrı bir yayında anlatacağım size. Bu, bu planda bakın İran'a ambargo şu bu deniyor ama Türkiye'ye karşı şu anda bir ses seda yok. F on altılarla ilgili mesela bütün engeller kaldırıldı. Yılbaşına doğru Türkiye'ye yeni F on altılar gelirse şaşırmayın Amerika tarafından. Yani garip şeyler oluyor, onu demeye çalışıyorum. Şimdi devam edelim. Rus basınında yer alan iddiayı Yunan basınında nasıl yorumlamışlar ona da bakalım. Ee, bir haber sitesi arkadaşlar. Yunan bir haber sitesi e, Türkiye'nin Avrupa'nın enerji haritasını değiştirmesi bekleniyor e, yorumuna yer vermiş. Rus basınındaki bu haberi almış, bu şekilde vermiş bir Yunan e, sitesi. Türkiye'nin Avrupa'nın enerji haritasını değiştirmesi bekleniyor. Söz konusu projenin Avrupa'daki dengeleri değiştirmeye aday olduğunun vurgulandığı da haberde geçiyor. Şu ifadeleri özellikle paylaşıyorum. Ekonomileri Rusya ile gaz işbirliğine dayanan başta Almanya olmak üzere tüm ülkeler kayıp yaşayacak. Bunun yerine Türkiye, Güneydoğu, Avrupa ve Balkanlar Rusya'dan gelen daha ucuz doğal gazda gerçek bir rekabet avantajı elde edecek. Arkadaşlar, diyor ki Rus basını bu senaryo için Rusya ve Türkiye Avrupa'yı ikiye bölecek. Yunan gazetesi de bunu öne çıkarmış, manşetine taşımış arkadaşlar. Evet, yani e, ben şunu söylemek istiyorum. Çok uzatmayayım yine. Bu videoda da yine sözü aldık, sazı aldık ele. E, eninde sonunda Türkiye bu e, konjonktürden çok karlı çıkacak. Ben inanıyorum. Bakın, iki bin yirmi üç yılının ilk aylarının çok iyi geçmeyeceğini düşünüyorum. Hepimiz için çok sıkıntılı, agresif, yani ekonomik olarak da sıkıntılı, savaş noktasında da sıkıntılı olabileceğini düşünüyorum. Türkiye'de seçime giderken hiç iyi günler yaşamıyoruz. Bana bir seçim söyleyin ki, bir genel seçim söyleyin ki Türkiye'de kaos ortamına girmedik. Her seçim öncesi kaos ortamına girdik. Ama iki bin yirmi üç seçimleri biraz fazla anlam yüklendiği için gerek yüzüncü yılımız oluşu, gerekse de iktidarın ciddi bir oy kaybı yaşaması bu seçime çok ciddi anlam yüklüyor. yirmi küsür yıl sonra ilk defa muhalefetin iktidara gelme ihtimali var. Bu da yine söylüyorum, seçimlerin çok agresif, aşırı agresif, aşırı sert geçme ihtimalini arttırıyor. Bu bağlamda ben ilk altı ayın zor ama ikinci altı ayın e, biraz farklı. Yani absürt derecede zıt. Çok kötüden çok iyiye bir geçişin olabileceğini de düşünüyorum. Çünkü bölgemizde enerji yataklarında ciddi gelişmeler var. Sonuçları henüz açıklanmayan ya da e, haber beklenen olumlu gelişmeler, güzel gelişmeler var. Bunlar eğer e, vaktinde açıklanırsa Türkiye'de bir şeyler değişir. Çok şey değişir. Bakın Hem seçimle ilgili çok şey değişir, hem Türkiye'nin kaderiyle ilgili çok şey değişir. Bunun altını özellikle çiziyorum. Mesela bakın, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın bir açıklaması var. Diyor ki, Türkiye için bir güne sığdırdıklarımız akıllara hayallere sığmaz başlığıyla bir video paylaştı. Görüntülerde Türkiye'nin gururu sondaj gemilerimiz Fatih, Yavuz ve Kanuni'nin yanı sıra alanında uzman yabancı gemiler de var. Bu açıklamanın altında çok sır perdesi var arkadaşlar. Bu perdelerin arkasında çok şey dönüyor. Bunların hepsi hayırlı gelişmeler bakın. Ülkemiz adına, milletimiz adına güzel gelişmeler. Şimdi iktidara olan kızgınlığınızı lütfen bu millet için, bu vatan için çalışanlara yansıtmayın. Yani dedim ya, bu ülkenin polisi için Erdoğan'ın polisi diyenler yanılıyor, yanılgıya düşüyor, hataya düşüyor. Asker için keza aynı şekilde. Ve e, bu Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nda çalışan, gayret gösteren, bu ülkenin enerji sorununu çözmek için bulacakları her bir e, rezervin Türkiye'nin kaderini etki edeceğini bilen bu insanlar alkışı hak ediyor. Her şeyi para için yapmıyor bu insanlar. Çoluğundan çocuğundan ayrı bu vatan uğruna mücadele veriyor. Özlemlerini buradaki hayallerine gömüyor. İşte o yüzden de şu cümle, az önce aktardığım şu cümle önemli. Türkiye için bir güne sığdıramadıklarımız akıllara, hayallere sığmaz. İnşallah başaracaklar. Ben inanıyorum arkadaşlar. Sözü arkadaşlar yine <laughs> çok uzattım. Ya aslında daha önce sözünü vermiştim. Emekli Tüm Amiral Cem Gürdeniz'in açıklamaları vardı. Onu paylaşacağım sizinle ama bu videoda da sözü çok uzattım. Zamanınızı çok çaldım. O yüzden şöyle yapalım. Bu açıklamaları, Cem Gürdeniz'in açıklamalarını, çok önemli açıklamaları var arkadaşlar. Çok önemli. Kuşatılan Rusya'nın kuşatılacak Türkiye olacağı açıktır gibi bir ifadesi var. Altını dolduracağız. Onu da bir sonraki videoya bırakalım. Orada konuşalım inşallah. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.